Herkes internet sayesinde, televizyon sayesinde her şeyi bildiğini düşünüyor. Ama bütün her şey ters gidiyor. Mesela koltuğa gelip oturuyor. Herhangi bir psikolojik problemden bahsediyor. Ağzını açıp iki cümle söylediğin andan itibaren sözünü kesiyor sevgili dostum. Hocam diyor, bunları ben biliyorum. Peki bunları biliyorsun da neden o zaman buraya geldin? Biliyorum ama işte yapamıyorum. Anladım, zayıflamak için geldim koltuğa. Herkes nasıl zayıflayacağını biliyor. Basit. Az yemek, çok enerji sarf etmek. Bak basit. Ha, bilmek de basit yani. E peki bu bizim zayıflamamıza yetiyor mu? Yetmiyor. E o zaman demek ki bir şeyi bilmek bir hiç hükmünde. Dostum, eğer tek tuşla en uzak bilgiyi bile kendine yaklaştırıyorsan ve okuyabiliyorsan bir şeyi bilmek artık değersizleşmiş demektir. İnsanı sonuca götürmeyen her şey değersizdir. Bilmek demek yapmak demektir. Yapmak demektir. Eğer bir şeyi yapamıyorsan biliyorum deme. Çünkü aslında bilmiyorum büyük bir olgunluk mertebesidir. Sokrates'i bilirsiniz. Büyük filozof. Bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir diyor. Çünkü bilmek büyük bir olgunluk mertebesidir. Her yerde görüyoruz. Mesela bir alanda uzmanlaşmış, siyaset hakkında ahkam kesiyor. Ekonomi hakkında ahkam kesiyor. E ama sen bildiğinin alimi olabilirsin. Bilmediğin, uzmanı olmadığın taraflarında cahilisindir. Bilmeyenisindir. Bir alanda çok okul okumuş olmak her konuda hüküm verebilecek bir statüye sokmaz ki seni. Hem sağlık alanında, hem ekonomi alanında, hem siyaset alanında herkes her şeyi biliyor ve bilmek değersizdir. Yapmak değerlidir. Yapmak bizi alır, göğe yükseltir. Yapmak bizi olumsuz bir psikolojiden iyi bir psikolojik hale taşır. Yapabiliyorsan biliyorsun demektir. Becerebiliyorsan alimsin demektir. Yani yapmanın becerisi gerçek bilgidir. Yapmak, eyleme dökmek, harekete geçmek, bilmektir. Yapamadığın şeyin cahilisindir. Hala biliyorum diyorsan eski ifadeyle cehli mürekkep, yani cehaletin en zor, en kötü mertebesindeyiz demektir. Sevgili dostum, neyi yapabiliyorsan onu biliyorsun demektir. Mesela internette bir otomobilin, hatta elektrikli bir otomobilin nasıl yapılacağı konusunda bir sürü bilgi var. Projelere dahi ulaşabilirsiniz. Elon Musk diye bir adam var biliyorsunuz. O yayınlamıştı bile hatta. Peki koskoca yüzlerce ülkeden kaç tanesi yapabiliyor bunu? Demek ki sadece o projeye, o bilgiye sahip olmak onu yapabilmek anlamına gelmiyor. Yapabilmek değerlidir. Bilgiyi eyleme dönüştürmek değerlidir. Diyelim ki benden tavsiye isteyen arkadaşlara bazen caddede de beni yakalayıp tavsiye isteyebiliyorlar. Ben de diyorum ki bir nefes egzersizi çeşidinden bahsediyorum ayaküstü. Ha, diyorum ki Şöyle şöyle yap, şu düzende, bu şekilde şunları düşünerek nefes al ver ve bu nefeslere devam et. Diyor ki hocam nefesi biliyorum. Peki nefesi biliyorsun tamam da bunu uyguladın mı hiç? Yok hocam bir iki defa uyguladım da uygulamadım. E o zaman bilmiyorsun demektir. Halbuki en basit bilgiyi kendi yaşamına geçirirse, kendi hayatına geçirirse elbette ki bir sürü şey aşacak demektir. Mesela benim o videolar dizisi var. üç bölümden oluşuyor. Psikolojik problemleri aşmanın on yöntemi. Güzel kardeşim, oradaki on yöntem var ya, dünyanın neresindeki psikologlara müracaat edersen et, onların bir kısmını veya tamamını danışanlarına öneriyorlar. Ben de öneriyorum. Başka psikologlar da, bütün meslektaşlarımız öneriyor. Peki koyduk oraya videoya. Bazıları diyor ki ya hocam sen meslek sırrını niye anlatıyorsun? Ne sırrı kardeşim? Keşke herkes yapabilse. Keşke her şeyi buradan söyleyebilsek. Bazen de diyorsunuz ki hocam birkaç cümle, birkaç cümle bir şey söyleyin de hemen geçsin. Birkaç cümle söylemeyle geçmiyor. Kaygıyla ilgili, depresyonla ilgili, üzüntüyle, çökkünlükle ilgili, her neyle ilgili olursa olsun o üç bölümlük psikolojik problemleri aşmanın on yöntemini bırak tamamını, üçte birini düzenli olarak yapabilen psikolojik problemlerin büyük bir kısmını aşar. Yani yapabilen aşar. Yapabilen iyi bir noktaya kendisini getirmeyi başarır. İşte yapamayan bir desteğe müracaat ederek yapabilmesi noktasındaki o engelleri kaldırma manasında destek alır uzmandan. Ben burada ne yaparsam yapayım, hipnoterapi de yapsam, telkin de yapsam, en nihayetinde kişi gidip onu uygulayacak ki, yapacak ki, eyleme dökecek ki iyi bir psikolojik hale geçsin. Yapabilirliklerinin boyundan beş kat daha fazla olmasını diliyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum.